Albacete'nin son dönemde daha istikrarlı bir performans sergilendiğini görüyoruz, özellikle deplasmandaki son galibiyetleri takımın morali ve özgüvenini artırmış olmalı. Villarreal iki ise sezon boyunca inişli çıkışlı bir grafik çizdi ve son maçlardaki performansıyla endişe veriyor, özellikle kendi sahasındaki sonuçlar bakımından. Bu iki takımın karşılaştığı maçlarda genellikle az gollü oyunlar ön plana çıkarken, Albacete'nin savunma disiplininden ödün vermeyen yapısı ve Villarreal iki karşısında elde ettiği son deplasman galibiyeti dikkate alındığında, gol yollarında etkili olabilecek oyuncuların performansı bu mücadelenin kaderini belirleyecektir. Diğer yandan, Villarreal'ın son maçlardaki gol bulma sıkıntısı ve buna karşılık eve dönüş maçlarında gösterdiği performansa güvenmesi beklenirken, her iki takımda da belli oyuncuların ön plana çıkması ve maçın gidişatını değiştirebilmesi mümkün görünüyor. Tahmin iki nokta beş alt oran bir nokta altmış sekiz.